Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün dört yüz elli S R motorumu sıfırıyla değiştireceğim. Ee, biliyorsunuzdur bu motorda yağ soğutucusu kroniği var. Yani Instagram'da Reels kaydırdığınızda bile karşınıza çıkmıştır illaki. Ee, yani motoru gerçekten çok seviyorum ama bu yağ soğutucusu problemi yani insan hayatını tehlikeye atan bir şey. Yani bu motoru kullanan arkadaşlar için ben de, e, bir nevi hakkımızı aramak için neler yapılabilir, bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Ben şu an motoru direkt değişime götürüyorum. Sıfırıyla değişecek. Ee, nasıl bir süreç oluyor onları aktarayım. Herkese aynı şekilde yaklaşırlar mı ya da, e, dava süreci nasıl devam eder bilmiyorum. Çünkü benimki dava sürecine gitmeden, e, çözüldü gibi. Şu an bakalım gidiyorum. <laughs> Umarım bir aksilik çıkmaz. E, arkadaşlar motoru ben iki bin yirmi dört Şubat'ta aldım. altı bin kilometreye kadar bir sorun yaşamadım. Sonrasında, e, yağ soğutucusu kronikleri başladıktan sonra, e, servisler geri çağırdı motoru. E, hani iki bin yirmi üç model yağ soğutucusu olan motorlar yağ soğutucusu patlatıyor. Hani bunların değişimi yapılıyor garanti kapsamında. Yağ soğutucusumu değiştim. Bir iki hafta sonra patladı. Yani altı bine kadar aslında patlamamıştı. Sonrasında patladı. Ee, yani şehirden uzak bir yerdeydim. otuz kırk kilometre kadar. Saat gece bir iki arkadaşlarımla. Yani yaşı, böyle bir durum çok üzücü yani. Her neyse çekiciyle motoru servise bıraktım. Yağ soğutucum değişti. iki bin kilometre sonra tekrar patladı. Bu sefer de aslında tam bu yolda patladı. Ee, yani ve arkamda artçı bir arkadaşım var. Hızımız yüz yirmi yüz otuz, böyle hafif bir eğim viraj. O sırada patladı. Yani gerçekten, ee, motorun tutuş gitti zaten. Otomatik ben orta şeritten sağ şeride taştım tutuş gittiği için. Sağ şeritte bir araba olsa veya ben sağ şeritte gidiyor olsam direkt kaldırıma vesaire çarpacaktım. Yani şans eseri kurtulduk. Sonrasında ben o gün bir karar aldım zaten, motoru bir daha binmedim. Direkt yasal yollarla hakkımı aramak için uğraştım. Ee, şimdi böyle bir durum yaşadıysanız, yani üç kez değişmiş oldu benim soğutucum. Bir geri çağırma, bir kere patlama, sonrasında bir kere daha patlama. Toplam üç kez yağ soğutucu değişti. Bu yüzden bir hak, yani bildiğim kadarıyla bir ürün garanti kapsamında bir sene içinde veya ikisi, tam detaylı bilmiyorum, yanlış da olmasın ama üç kez aynı sorunu çıkarıyorsa direkt haklı oluyorsunuz. Ee, sizlere tavsiyem, bu sorunu üç kez yaşadıysanız direkt hukuki yoldan hakkınızı aramanızdır.
Arkadaşlar yani nasıl anlatacağımı da bilmiyorum ki. Ben niye bu kadar korkuyorum motor <laughs> sürerken? Umarım bir daha patlamaz ya. Ya motoru değiştirmeye giderken de patlamasın. Şu aynamızda bir ayarsızlık var ama. Dur. Şöyle yaptık mı biraz daha iyi olabilir. Şimdi arkadaşlar e, motoru satın aldığınız yerin e, faturası varsa, yani ikinci sahibi, üçüncü sahibiyseniz de sorun yok. Hani motoru satın aldığınız yer bellidir. Satın alınan yer bellidir. E, oraya ihtarname çekiyorsunuz. E, ya bir avukatınızın işte bu hani motosikleti zaten kullanmamanız gerekiyor bu yasal sürece giderken. E, bu çünkü can ve mal varlığınızı tehlikeye atan bir unsur. Bunları yazıyorsunuz, ihtarnamenizi çekiyorsunuz. Sonrasında bayiyle e, arabulucu görüşmesi oluyor. Eğer e, bayi anlaşmak isterse sizinle. Oradan anlaşmaya varılmazsa da dava edebiliyorsunuz. Tüketici mahkemesine verebilirsiniz. Direkt büyük ihtimalle ayıplı mal olarak değerlendirildiği için haklı çıkıp e, motorunuzu misliyle değiştirebilirsiniz. Ücret iadesi olabilir. Gerçekten motor sürmeyi özlemişim ya. Ama biraz sakin gitmem lazım. Ya bilmiyorum. Ya aramak gerekiyor arkadaşlar hakkımızda. Çünkü gerçekten bir, yani bu motorun şu an değeri sıfırları üç yüz elli bin üç yüz bin arası bir şey diyebiliyorum. Taksitli dört yüz bin olabilir. Yani emek verip alınıyor bu motorlar. Evet, taksitle satılıyor çoğu. Ödeme seçenekleri daha makul. Ama bu insan hayatından önemli bir şey değil yani. İşte biz uygun satıyoruz ama motorumuzda parasına göre diye bir şey değil bu. Çünkü yağ soğutucusu patlıyor ve şurada benim patlasa belki arkamdan gelen bir motorcuya bile sebep olabilir. Ya durum gerçekten göründüğünden daha ciddi. E zaten bu şekilde kaza yapan insanlar da var ama sosyal medyada onlar yok hani görünürde, ama ben bizzat videolarını gördüm. Yağ soğutucusundan dolayı kaza yapan insanlar. Şimdi diyelim ben yolda gidiyorum, virajdayım, yağ soğutucusu patladı. Ben bir tarafa, motor bir tarafa, motor ve motor pert oldu böyle. Sağa sola her yeri parçalandı. Yağ soğutucusundan kaynaklı olduğu belki teşhis bile edilemeyebilir. Yani bu durumda boş yere ölmüş oluyoruz. Kendi hatamızdan ölelim. Yani ölüyorsak da ölmeyelim de tabii.
Yani kısacası hakkımızı aramamız lazım. Ee, umarım yani bir faydam olur. Şu an tam konuşamıyorum, bilmiyorum. Umarım faydalı olabilirim arkadaşlar. Abi bak gerçekten şu gidişe bak. Motor gerçekten keyifli ya. Harbiden üzücü yani şu C F Moto'nun motoru böyle üretip de şu yağ soğutucusuna yani çözüm üretememesi çok garip geliyor ya. En azından parça iptal edilip garanti uzatmaları vesaire yapılabilirdi. Bilmiyorum. Gerçekten güzel motor. Ve özlemişim. Şimdi bayiye yaklaştım bayağı, biraz gerildim ben. <laughs> Çünkü bir görüşmeye gitmiştim onlarla da pek hoş karşılanmadım. Umarım bu sefer sorunsuz bir iletişim yaşarız. Evet, eski motorumuz ve yeni motorumuz. He? Aynen. Eyvallah. Sağ olasın. Evet, almıştım ama bataryam bittiği için kesilmiş arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz değişim için bayiye gitmiştim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Kaç lira verdin?
Ee, para vermedim.
<laughs> He.
Değişim yapıldı <laughs> motorum. Evet, bir arıza vardı da.
Senin başka dört yüz elli senin mi var?
Evet, kendi motorum verdim, bunu aldım.
Şey mi patlatıyor? Ya o sıkıntı aynı.
Yağ soğutucusu patladı. Evet, bak herkes biliyor öyle bir kronik. Ama ee,
Duruyorum. Bunun çözümü yok mu?
ya bunun çözümü şöyle, kendileri ee, çağırdılar servise, değiştiler. O değiştirdikleri de patladı. Çözüm üretemediler.
Sürekli yükseliyor o zaman.
Evet.
Acaba sıkıştırmaya mı gelmiyor?
Ya sıkıştıran arkadaşım var.
Zorlan.
Hiçbir şey yaşamadı.
Allah.
Yani öyle söyleyeyim.
Nasip kısmet
Nasip kısmet, aynen öyle. Biraz şans.
Hayırlı günler.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yani gerçekten çoğu kişinin bildiği bir problem. Yani motor camiasına ilgisi olan, motorlara ilgisi olan çoğu kişi bu problemi biliyor. Evet arkadaşlar, şu an motorun kilometresi dokuz. Ee, gerçekten şaşkınım yani. Ülkemizde bazı şeylerin değeri varmış hala. Gerçi çok az kaldı ama her neyse, bu konumuz değil. Kaza mı olmuş orada? Umarım ciddi bir şey yoktur ya.
Evet arkadaşlar, e, video çekmeye alışık olmadığım için e, biraz parça parça oldu ve kapanış konuşması yapmayı unuttuğum için şimdi editlerken bu ses kaydını kaydediyorum. Yani e, motoru gördüğünüz gibi bayiden teslim aldım. E, tescil işlemleri biraz uzadı. E, dört hafta kadar. Yani şu an e, ben motoru aldım gördüğünüz gibi ama süreç dört hafta daha uzadı. E, bayi ve fabrika biraz oyaladı ama sonuç olarak şu an motor yasal olarak bende. E, sizde süreç nasıl olur bilmiyorum. Belki davaya gitmeniz gerekebilir. Benimki gibi kısa sürmeyebilir. Yani ben sadece şu an yaşadığım e, olayı, tecrübeyi anlatmak istedim. Umarım faydalı olabilmişimdir. E, gerçekten çok güzel bir motor. Umarım bu kronik sorun da çözülür. Yani sesi, duruşu, gidişi. Yani cidden kalbimi kırdı bu motor benim. Yani üç ay falan da binemedim. Yani üzücü. Umarım bu sorunu yaşıyorsanız size gerçekten faydalı olmuşumdur. Ee, bu arada tanıdığınız bir avukat yoksa ben açıklama kısmına bir WhatsApp linki bırakacağım. Oradan iletişime geçip size yardımcı olabilirim. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Umarım herkes kazasız belasız motor sürmeye devam eder.